Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Sasa Polyester ile devam edelim. Yeni haftaya birlikte başlıyoruz ve bu on altı Temmuz haftasında hem de Temmuz'un sonuna kadar geri kalan dönem zarfında izleyeceğimiz tek şey birlikte kırk dört sekiz yüz olacak. Bakın kırk dört sekiz yüz yine direnç olmaya başladı, görüyor musunuz? kırk dört sekiz yüz kırk beş tekrar zayıflatan, Sasa Polyester'in yukarı yönlü hareketlerini engelleyen bir nokta olmaya başladı. Yani bırakın kırk altı elliyi ya da elli elli bir bölgesindeki şuradaki bölgeyi bırakın. Bir de şimdi başımıza tekrar o bizim yaklaşık sekiz aydan beri anlattığımız kırk dört sekiz yüz kırk beş güçlenerek ortaya çıkmaya başlıyor. Bak bir de tekrar bu başlıyor. Bu yoktu normalde. Şimdi tekrar bu başlıyor. Bu da ne anlama geliyor? Uğraştırmaya devam edecek. Şimdi bırakın kırk altı elliyi, elli elli biri, önce kırk dört sekiz yüz kırılması lazım. Şimdi tekrar o oluştu son dönemlerde. Bak, orayı bile aşamıyor şirket. Bu yüzden hala önümüzdeki dönemde son sekiz aydan beri anlattığımız gibi mevcut negatifliğin Sasa Polyester tarafından devam ettiğini görebiliyoruz. Yeni haftaya bakın birlikte başlıyoruz ve yeni haftaya başlarken incelediğinizde hala ana majör düşen bandın devam ettiğini, hala Sasa Polyester'in bunun altında olduğunu, hala yatay bölgenin altında yani kırk altı lira elli kuruşun altında kalan elli birin üstüne atamayan Sasa görmeye hala devam ediyorsunuz. Bu iki ana band hala devam ediyor. Yine şirket tarafında incelendiğinde yirmi günlük ortalamanın elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamanın altında kalan, sürekli R S I'yi zayıf olan ve zayıflamaya devam eden bir Sasa görüyorsunuz. Borsa gitse de gitmeyen bir Sasa var farkındaysanız. Bu yüzden Sasa'daki baskı sürüyor. Ben tepki yapmaz, yükselmez demiyorum. Şirket tarafında her zaman bekleyin kırk dört sekiz yüz kırk beş, kırk altı elli.
elli elli bir. Bunların hepsini bekleyebilirsin. Bu şirket bizi tepki yapmaz, yükselmez, denemez demiyoruz ki. Bunları aşamıyor diyoruz. Bizim şikayetçi olduğumuz, sitem ettiğimiz konu bu. Şirket hep gidiyor. Oyunu biliyorsunuz artık. Herkes ezberledi fiyatları. Oyunu biliyorsunuz. Yukarı taşı, tahtayı geri çek. Yukarı taşı, tahtayı geri çek. Yukarı taşı, tahtayı geri çek. Mantık belli. Biz bu oyundan çıkmadıkça, şuradan kendimizi kurtarmadıkça istikrarlı bir şekilde herhangi bir hedef anlatamayız. Baskı sürüyor bilginize. Bu hafta da yine sekiz aydan beri olduğu gibi işte kırk dört sekiz yüz, kırk altı elli, elli elli bir tepkilerini beklemeye devam edip bunları aşar mıyız, aşmaz mıyız konusunu sekiz aydan beri olduğu gibi tartışmaya devam edeceğiz bilginize. Ve Hektaş ile devam edelim. Şirketin göndermiş olduğu bedelli sermaye arttırım biliyorsunuz kararı aldı. Kap gönderdi. Bu kap etkisiyle şirket ciddi manada düşmüş. Daha sonra bu düşüşten sonra bir tepki yapmış ve on üç noktasına, benim hep anlattığım sizlere, yıldızlı fiyat diye vurguladığım bu on üç on üç yedi yüz fiyat aralığına şirket gitmeyi başarmıştı. Yani bir yoklamış, test etmiş, tepki yapmış olarak değerlendirmişti biliyorsunuz ki. Ve daha sonra burayı kıramamış, geri çekilmişti. Yani hareketler suni. Tepki. Denedi, yok, geri çekildi. Şimdi tekrar deniyor. Bu böyle devam edebilir. Bunu unutmayın. Yani bu hafta on altı Temmuz haftasında önümüzdeki dönemde Hektaş hep deneyecek. Neyi? İşte on üçün üstüne atar mıyım, çöküş duracak mı? Çünkü on üçün üstüne atmak, on üç yetmişler üzerine yerleşmek bu mevcut çöküşün durduğunun göstergesi olacak. Böylelikle on bir elli yedi, on bir otuz, on seksen, on otuz değil, şirkette yukarı yönlü denemeler, tepkiler, yukarı yönlü ataklar görme eğilimimiz daha da artacak. Yani şirketin biraz daha görüntüsü pozitifleşecek. Bunu söylüyoruz teknik manada. Bu yüzden on üçün altında kalmayan, on üç yetmişin üstünde fiyatlayıp fiyatlamadığını gören bir Hektaş'a ihtiyacımız var. Eğer on üç altına inmez on üç yetmiş üstü fiyatlarsak pozitif bir değişim başlayabilir hakikaten. Ama bu şirket yirmi lira olacak demek değil. Ama hiç olmazsa şirkette aşağı yönlü mevcut çöküşü durdururuz. İşte şirkette belki şöyle bir e, yukarı yönlü on dört elli on beş tepkilerini yapmaya belki de başlarız. Hani o açıdan güzel olur. Ufak tefek hiç olmazsa biraz daha daha kötüye gitmekten çok hiç olmazsa duraksar ya da yavaşlar, düşüş durur, dalgalanmalar yaşar, yukarıları dener. Hiç olmazsa hani on seksen on otuz görmeyiz. Hani bunu anlatmaya çabalıyorum. on üç on üç yetmişin görevi bu çünkü. Düşüşü, çöküşü durdurmak. Şirkette biraz değişim başlatmak. Bunu unutmayın. O yüzden bu haftanın konusu bu. Geçen hafta kırmayı denedi, kıramadı. on üçü geri çekildi. Yine bu hafta on üçleri, on üç yetmişleri deneyebilir bilginize. Ama kıramadıkça, üzerine yerleşmedikçe, istikrar sağlayamadığı müddetçe bir şey söylemek çok zor. Yani hep böyle oynar durur şirket. Burada mesela aylarca oynadı. Nisan'da başladı bu oyun. Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar bu oyun sürdü. Böyle bekletti, yükseldi, etti, geri çekildi. Daha sonra gitti yüzde işte üç yaptı, yüzde beş yaptı, yine geri çekildi. Ha, oyun sürer bak. Koca aylarca sürdü, sonunda yine patladı şirket aşağıya. Ha, bunu anlatıyorum. Yani böyle dalgalanmalar yaşanabilir. Bize on üç yetmişler lazım bilginize.
Ve gübre fabrikaları ile devam edelim. Şirketin teknik bandı kapanışları Cuma günü gayet ciddi yükseliş yönlü eğilimler ile gelmeyi başardı. Sizlere şirket yüz otuz beş yüz kırk fiyatına geldiğinden beri düşüşleri normal, yani bir Temmuz düşüşünü normal kabul ediyoruz. Dönecek bu şirket diye değerlendiriyoruz. E, izleyenler bilir. Yani görüşümde de değişiklik yok. Ne demiştik hep beraber? Mayıs'taki döneme geri döneceğiz. Ha, bu yavaş olur, hızlı olur. Fark etmez. Görevimiz buydu. yüz otuz beşin altına inmeyen, yüz kırkların üstü fiyatlayan kalan gübre fabrikaları demek eski fiyatlara geri dönmek demekti. Mevcut negatiflik sürüyor ama şirket yine döner. Ya oyun belli çünkü. Şirket yüz otuz beşe gidiyoruz. yüz yetmiş beşe dönüyoruz. yüz otuz beşe düşüyoruz. yüz yetmiş beşler geri dönüyoruz bakın. yüz yetmiş yedi. Tekrar yüz otuz beş, yüz yetmiş yedi. Tekrar desteklere doğru geri çekilme. yüz yetmiş yedi. Yine geri çekilme. O yüzden anlattım size o bir Temmuz'da. Bak burası sıkıntılı nokta. Döndük döndük. Telafi ettik ettik. Hemen yaptı, ne yaptı? iki Temmuz, üç Temmuz'a bakın hemen toparladı. yüz otuz beş yüz kırk kapattı. Ne dedik hep beraber? Devam edecek. Yani yine klasik aynı fiyatlar. Neydi? yüz elli beş, yüz altmış, yüz altmış beş, daha sonra yüz yetmiş yedi, bunlar gelecek. İşte Mayıs fiyatlarına döndük. Anlattığım gibi hızlı oluyor yalnızca. Ben bu kadar hızlı olacağını anlatmadım. Olacağını ama teknik banda beklendiğini ama bu kadar tabii hızlı olması ya fark etmiyor. Hızlı olsun yavaş olsun. Önemli olan konu şu şirketin. Ya hızlı geldi yalnızca. yüz yetmiş yedi aşıp aşamayacağı. Yani biz daha önce de yükselişler gördük. Tavan tavan gitti. yüz yetmiş yedi aşamadı düştü. Tavan tavan gitti. İki tavan yaptı mesela burada. Ee, yüz yetmiş yediye aşamadı düştü şirket. Tavan çözdü daha sonra. Tekrar hızlı bir yükseliş yaptı. yüz yetmiş yediye gitti. Kıramadı, yine geri çekildi şirket. Yani o yüzden size anlattım. Yani bu şirket yüz otuz beş yüz kırktan dönerse eğer, e, telafi ederse tekrar toparlar ve Mayıs fiyatına döner dememin nedeni buydu. Yani o yüzden size gidip de iki yüz elli üç yüz anlatmadım. yüz yetmiş yedi anlattım. Yani olay bu, yine bak buraya geldi. Klasik. Bundan sonrası önemli. Özel bir şey yok ki. iki bin yirmi dörtten beri sekiz aydan beri yaklaşık olarak e, hep aynı şeyi yapıyor. Yine buraya yükseldi. Şimdi bundan sonrasını izleyin. Yani klasik yine gübre fabrikaları başladık. Döndük Nisan Mayıs dönemine, hatırlayın. yüz yetmiş yedi üstü kapatır mı kapatmaz mı? Kapatmadı müddetçe hareketler tepkidir. Hareketler sunidir dersin. Tuzaktan ibarettir. Yine geri çekilir. Bak yükseliş, düşüş. Yükseliş, tekrar düşüş. Şimdi tekrar yükseldi. Ne isteyecek bu şirket? Yani buraya geldikçe hep düştü. Bak yükselmedi demiyoruz. Yükseliyor de kıramıyor diyoruz. Aşamıyor. Önemli olan konu on altı Temmuz haftası çok önemli. Tekrar klasik her zaman yaptığını yapacak. Yani vurdum ben kıramadım düştüm mü diyecek. Yoksa kırıp geçecek mi? Onu nasıl anlayacaksınız? on altı Temmuz haftasında yüz yetmiş yedi üstünde istikrar sağlayan gübre fabrikaları. Eğer bunu görürseniz kabul. Hakikaten şirkette ilk defa bir değişim. Uzun zamandan beri anlatmaya başlarız bilginize.
Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz.
Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.